Şimdi iklime uyum, eylem ve binalarda dirençlik. Ben sözü biraz Banu Hocama vermek istiyorum. 8 Haziran'da bu başlıkla bir konferans yapacağız. Yeşil Rapido 2022. Bir temadan bahsedebilir miyiz hocam? Sizin tarafınızda konferans neler söylüyor?
Şimdi bu iklime uyum ve dirençlilik temaları aslında sürdürülebilirlik üst temasının bileşenleri diyebiliriz. Sürdürülebilirlik teması da makro ölçekten mikro ölçeğe, yani küresel ölçekten işte kentlere, kent ölçeğinden mahalle, konut ölçeğine kadar uzanan geniş bir skalada eylem alanları barındırıyor. Dolayısıyla bu nedenle böyle farklı ölçekleri, farklı eylem alanlarını barındıracak bir konferans akışı kurguladık. Bir ölçek hiyerarşisi içinde Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden çok değerli hocalarla birlikte yaptık bu içerik akışını. Çok kısaca özetleyecek olursam, sizin de belirttiğiniz gibi 8 Haziran sabahı başlayacak ilk oturumda küresel ölçekte bir sorun olan iklim krizi meselesine odaklanarak Emre Ilıcalı ve Nuri Özbağdatlı hocalarımızla bu iklim krizini konuşuyor olacağız. Yani iklime uyum sürecinde izlenmesi gereken yollar üzerine görüşlerini aktaracak konuşmacılar. Öğleden sonraki ikinci oturumda Sibel Bülay, Sertaç Erten, Ali Faruk Göksu gibi kamusal mekanlar üzerine düşünce ve proje üreten çok değerli konuşmacılarımızla kentsel kamusal mekanları güçlendiren yeni düşünce biçimlerini tartışıyor olacağız. Son oturumda da yapı ölçeğine aslında odaklanarak afete dayalı, afete dirençli yapılar üretme konusunda konusunun uzmanları Bilgi Işık, Erdem Ergin ve Oğuz Cem Çelik gibi değerli isimlerle konuşacağız. Şimdi bu oturumlar arasında da yurt dışından çevrim içi bağlanacak yine çok değerli konuşmacılarımız var. Carlos Moreno, Toku Takeuchi ve Ali Yapıcıoğlu gibi değerli isimler katılacaklar çevrim içi bağlantıyla. Yine her oturumun sonunda da katılımcıların soru cevaplarıyla etkileşimli bir tartışma ortamı yaratmayı hedefliyoruz.
Evet, şimdi sürdürülebilirlik kavramını bir genel olarak ele aldığım.